Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız'dan yepyeni bir paylaşımla yine sizlerle beraberim. Güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerinin en güzel ve en özel karelerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.